Evet değerli izleyenler, Muğla'nın örf ve adetlerinden olan çeyiz alma merasimi yıllarca Muğla'da bu bölgede devam ediyor. Şu anda Milas Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Burada da şu anda çeyiz alma merasimi gerçekleşiyor. Bu görüntüler, güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Şöyle kameraman arkadaşım hemen sizlere göstersin. Şu anda erkek tarafı kız tarafına doğru davul zurna eşliğinde çeyiz alma merasimini gerçekleştirmek için devam ediyor. Hemen arka tarafta da hemen arka tarafta da kız tarafı bekliyor.
Şimdi kız tarafı Elvida istedi. O da bizim boynumuzun borcudur abi, biliyorsun. Bir çalalım mı kız tarafının istediği şarkıyı?
Evet, gelin hanımın düzmüş olduğu çeyiz odasındayız. Şu anda gelin hanımın kendi el ve emekleriyle almış olduğu çeyiz odasındayız. Yanımızda da damat tarafından damadın babası yanımızda. Evet, bize çeyiz olayını kısaca anlatır mısınız?
Şimdi e, Milas'ta çe- çeyiz olayı sabah erkenden kalkıyorsun. Kalktıktan sonra erkek tarafı bir yerde toplanıyor. Toplandıktan sonra arkadaş e, genç arkadaşları bir masa kurup kendilerine göre bir ziyafet veriyorlar. Bir iki saat eğlendikten sonra kız tarafına e, arabalarla çeyiz almak için e, yola çıkıyoruz. Kız tarafının önünde bir on beş yirmi dakika oynadıktan sonra kızın evine e, giriyoruz. Çeyiz odasına giriyoruz. Çeyiz odasında en önemli olan bir sandık sandık var. Bu sandığın içerisi, içerisinde kızın göz nuru el işi Bütün çeyizleri var. Çocukluğundan beri yetiş işi yaptı. Bunların sandığın üzerine kendi akrabalar tarafından herhangi biri oturuyor. Bu çeyizin sandığın değeri biçilmediği için artık ne koparırlarsa onu alıyorlar. beş, yedi artık e, onu veriyoruz. Çeyizleri da şey derken dış kapıda kapıyı tekrar kapatıyorlar. Orada da bir ücret ödüyorsun. Ondan sonra çeyizler arabaya yükleniyor. Erkek evine gidiyor.
Düğün tarihi ne zaman peki?
Düğün tarihi otuz bir Mayıs bir Haziran.
Burada neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Şimdi Allah hepimiz, hepimize nasip etsin. Hepimizin e, oğlu kızı var. E, e, bütün evlatlarımızın hayırlı olması için be- bekliyoruz yani düğünümüze. T V kırk sekiz ekibi olarak sizi de komple davet ediyoruz.
Evet, çeyiziniz düzdünüz. Çeyizde neler aldınız, neler işlediniz kısaca anlatabilir miyim?
Neredeyse bütün mutfak eşyalarını aldım. Dört senedir yapıyoruz zaten. Ha, bazılarını hatırlamıyorum bile ne aldığımın. Aynısını bile almış olabilirim.
Peki iki bin yirmi dört yılı bayağı bir e, şey e, zor bir dönem oluyor. Ne kadar tuttu fiyat olarak tahmin?
Tahmini çeyizler, bütün her şey. Yani tam olarak bilmiyorum da elli altmışı geçmiştir, elli altmış bin herhalde.
Neler söylemek istersiniz peki? Düğününüze bir aydan az bir süre kalmış.
E, mutluyuz. İnşallah devamı gelir. O şekilde. Allah herkese nasip etsin.
Evet gelin Evet gelin hanımın evinden alınan çeyizler araç vasıtasıyla aracı yüklendi değerli izleyenler. Aracı yüklenen çeyizler gelin evinden sonra damat evine getirildi ve damat beyin arkadaşları tarafından şu anda çeyizler indiriliyor. Davul zurna eşliğinde. Evet, Muğla'ya ait olan çeyiz alma merasimini ekip arkadaşımla birlikte gerek röportajlarla gerek görüntülerle siz değerli izleyenlere aktarmaya çalıştık. T V kırk sekiz'i takip etmeye devam edin.